Günümüzde hayvan barınaklarında zeminler ve hayvanların gezinti alanları hayvan refahına uygun olarak şekillendirilmelidir. Bu kapsamda hayvanların yatacakları zeminlerin düzgün olması gerekiyor ve hayvan refahına uygun olması gerekiyor. Biliyoruz ki hayvanlar, büyükbaş sığırlar günlerin yaklaşık %56'sı ile 60'ını yatarak geçirirler. Bu kapsamda hayvanların daha rahat yatabilmesi, daha yüksek süt verim verebilmesi için uygun ortamların sağlanması gereklidir. Günümüzde modern barınaklarda zemin anlamında hayvan yatakları dediğimiz hayvanların yatacağı alanların zeminlerin hayvanın ayağa kalkıp yatabileceği şekilde dizayn edilmesi şarttır. Bunun için günümüz teknolojilerinde barınak içerisinde altlıklar plastik zemin ya da hayvan yatağı şeklinde dizayn edilmiş materyaller kullanılmaktadır. Hayvan zeminlerinde ise dikkat etmemiz gereken hususlar şunlardır. Birincisi, hayvan refahına uygun, hayvanın normal sosyal davranışlarını gösterebileceği alanların yapılması gerekmektedir. Zeminlerin kaygan olmaması, hayvanların rahatça yürüyebileceği, birbirleriyle <clears throat> iletişimlerine sorun yaratmayacak şekilde dizayn edilmesi son derece önemlidir. Eğer bir hayvan barınağında belli miktarda hayvanın ayakta duruyorsa ve belli miktarda hayvanın gezinmesinde sıkıntı varsa biz deriz ki bu hayvanların gezinti alanlarında sıkıntı vardır. Bu kapsamda biraz önce bahsettiğimiz gibi zeminlerin sağlıklı olması bizim için son derece önemli ve kirliliğe mahal vermeyecek şekilde temiz bırakılması bizim için önemlidir. Ve her işletmeler içerisinde her hayvan başına bir tane yatacak alanın hazırlanması, temin edilmesi bizim için son derece önemlidir.